Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir kimono ile karşınızdayım. Bugün sizlere bu üzerimde görmüş olduğunuz kimono dikimini göstereceğim. Yapımı oldukça basit, umarım keyifle izlersiniz. Videom hoşunuza giderse beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Kimono yapımı için yaklaşık 3 metre kumaş kullandım. Çiftten kumaşı ikiye katladıktan sonra gösterdiğim şekilde tekrar ikiye katlıyorum. Kimonomun geniş olması için kalıp olarak sweatshirt'ümü kullandım. Burada sweatshirt'ü yerleştirirken kumaş katına yerleştiriyorum ama diğer tarafa da yerleştirebilirsiniz. Sabun yardımıyla sweatshirt'ümün dikiş yerlerinden işaretliyorum. Sweatshirt'üm daralarak indiği için koltuk altı kısmının ölçüsünün aynısını işaretliyorum. Kimononun boyunu ayarlarken mezurayı omuz hizasından tutup yaklaşık 120 santim olarak işaretledim. Makas yardımıyla kenarlarından 1 santim bırakacak şekilde kesiyorum. Sweatshirt'ümü kumaş katına yerleştirdiğim için sadece bir parçayı ortadan ikiye ayıracağım. Eğer sweatshirt'ümün ön kısmını diğer tarafa yerleştirseydim buna gerek kalmayacaktı. Burada ben keserken yanlışlıkla iki parçayı kestiğim için arka ortasında bir dikiş oldu. Ama burada keserken dikkat edin, sadece bir parçayı kesiyorsunuz. Arka parçayı kenara ayırıyorum ve ön parçayı üst üste yerleştiriyorum. İki ön parçayı üst üste koyduktan sonra parmağımla gösterdiğim şekilde ön parçayı omuz hizasından bir eğim yapacağız. Göz kararı omuz hizasına doğru kesiyorum. Kimonomun kolu için omuz hizası kumaş katına gelecek şekilde yerleştiriyorum. Kimonomdaki kol genişliğini ölçüyorum. Yaklaşık 22 santim olarak ölçmüştüm. Her tarafın eşit olması için 22 santim olarak işaretliyorum. Kol boyunu yaklaşık 36 santim olarak işaretledim. Makas yardımıyla 1 santim pay bırakacak şekilde kesiyorum. Kimonomun arka parçasını yerleştirdikten sonra iki ön parçayı düz yüzeyleri birbirine bakacak şekilde yerleştiriyorum. Parmağımla gösterdiğim yerden düz bir dikiş geçip sürfile ayağıyla zikzak dikiş geçeceğim. Diktikten sonra bu şekilde görünüyor.
Daha sonra kol kısmını birleştireceğiz. Düz yüzeyleri birbirine bakacak şekilde yerleştiriyorum. Orta kısmından başlayıp kenarlarından iğneliyorum. Parmağımla gösterdiğim yerden düz bir dikiş geçip sürfile ayağıyla zikzak dikiş geçeceğim. Diktikten sonra bu şekilde görünüyor. Daha sonra kimononun iki kenar kısmını birleştireceğiz. Parmağımla gösterdiğim yerden düz bir dikiş geçip sürfile ayağıyla zikzak dikiş geçeceğim. Kol kısmının ucuna manşet geleceği için parmağımla gösterdiğim kısmı dikmeyeceğim. Kimononun ön kısmı için yaklaşık eni 10 santim olacak şekilde iki parça şerit kestim. Düz yüzeyleri birbirine bakacak şekilde yerleştiriyorum ve kenarlarından iğneliyorum. Parmağımla gösterdiğim yerden sadece düz bir dikiş geçeceğim. Diktikten sonra bu şekilde görünüyor. Daha sonra ikiye katlayarak ütüledim. Düz yüzeyleri birbirine bakacak şekilde şeritimin orta kısmıyla kimonomun ense orta kısmından başlayarak iğneliyorum. Parmağımla gösterdiğim yerden düz bir dikiş geçip sürfile ayağıyla zikzak dikiş geçiyorum. Daha sonra üzerinden de düz bir dikiş geçtim. Diktikten sonra bu şekilde görünüyor. Kol kısmının ucuna manşet geleceği için yaklaşık 10 santim kadar dikmemiştim. Manşeti yerleştirmeden önce parmağımla gösterdiğim şekilde düz bir dikiş geçeceğim. Diktikten sonra bu şekilde görünüyor.
Kimonomun kol ucunu büzgü yapmak istediğim için makinede boş bir dikiş geçeceğim. Boş bir dikiş geçtikten sonra iplerden sadece bir tanesini çektirerek büzgü elde ediyorum. Büzgünün nasıl bir sıklıkta olmasını istiyorsanız o şekilde ayarlayabilirsiniz. Kol ucunu bağlamalı bir şekilde yapmak istediğim için bu yaklaşık 70 santim, eni 7 santim olacak şekilde 2 adet parça kestim. Ortadan ikiye katladıktan sonra ütü geçtim. Düz yüzeyleri birbirine bakacak şekilde şeritimin orta kısmıyla kolumun orta kısmından iğnelemeye başlıyorum. Eğer kol kısmını bu şekilde yapmak istemezseniz daha önce diktiğim bir kimonoyu yukarıdaki karta tıklayarak izleyebilirsiniz. Parmağımla gösterdiğim yerden düz bir dikiş geçeceğim. Diktikten sonra bu şekilde görünüyor. Kol kısmı ile şeridi birleştirmiş olduk. Kenar kısımlarını yaklaşık 1 santim olacak şekilde katladım ve ütü geçtim. Birleştirme işlemini yapmadan önce şeritin uç kısmını birleştireceğiz. Kumaşımın düz yüzeyi birbirine bakacak şekilde yerleştiriyorum. Kaymaması için kenarlarından iğneliyorum. Parmağımla gösterdiğim yerden düz bir dikiş geçeceğim. Diktikten sonra bu şekilde görünüyor. Çevirme yapmadan önce makas yardımıyla köşelerini kesiyorum. Çevirdikten sonra köşenin daha belirgin olması için makas yardımıyla giriyorum. Şeritin iki ucunu da bu şekilde diktikten sonra şeritin kenarları aynı hizaya gelecek şekilde katlayarak iğneliyorum. Parmağımla gösterdiğim yerden düz bir dikiş geçeceğim.
Diktikten sonra bu şekilde görünüyor. Kimononun kemeri için yaklaşık boyu 150 santim, eni de 10 santim olacak şekilde bir şerit kestim. Düz yüzeyi birbirine bakacak şekilde kenarlarından iğneliyorum. Kemerin tüm kenarı boyunca düz bir dikiş geçeceğim. Sadece küçük bir boşluk bırakacağım. Burada göstermeyi unutmuşum. Diktikten sonra bu şekilde görünüyor. Gördüğünüz gibi küçük bir boşluk bıraktım. Buradan çevirme yapacağım. Kalem yardımıyla içinden geçirerek çevirebilirsiniz. Dikmediğim yerden düzüne çeviriyorum. Daha sonra o kısmı elde dikiş geçebilirsiniz. Kimononun etek ucu için sürfile ayağıyla zikzak dikiş geçtikten sonra sadece bir defa katlayıp düz bir dikiş geçeceğim. Bittikten sonra bu şekilde görünüyor. Umarım kimonoyu beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı bekliyorum. Videom hoşunuza gittiyse beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.